sıfır altıdan herkese esenlikler, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle motoru almamın üstünden üç bin kilometre geçmesine istinaden Yamaha Xmax iki yüz ellinin orta dönem kullanıcı görüşleri incelemesini paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Tracer dokuz yüzden Yamaha Xmax iki yüz elliye geçmiştim. Motorla ilgili söylenecek pek çok şey var. Çünkü kendi sınıfında bir mihenk taşı bildiğiniz gibi sport scooter olarak geçiyor ve sport scooter olarak geçen başka bir segment yok. Yani Honda'nın C B iki yüz elli R, işte Cafe Racer motosikleti gibi bu da ayrı bir konsept. Motor bloğu kendine müstesna bir motor bloğu. Yarı otomatikte güzel bir şanzımanı var. Bu kadar süre zarfında kullanmış olduğum üç bin kilometre süre zarfında motosiklet yokuşlarda dur kalktan sonraki hızlanmalarda bir nebze beni üzmüş olsa da genel itibariyle ben motordan memnunum arkadaşlar. Şöyle ki ben bu motosikleti geçici süreyle almıştım. Yani sadece ev iş arasında, şehir içinde kullanmış olduğum ve senede yirmi bin kilometre yapmış olduğum için bir önceki sattığım Tracer'da daha henüz on beş bin kilometredeydi arkadaşlar ve on aylık bir motosikletti. Pandemi nedeniyle ona fazla binemedim. Hem esnek çalışma koşulları hem karantina nedeniyle. Yani yılda yirmi bin kilometreyi çok rahat tamamlıyorum. Bazen üstü oluyor. O nedenle bu kilometrelere gelmiş yeni bir motosikleti Türkiye'de satmak çok zor. Yani zaten motor otuz bin olunca artık o motor bitmiş ölmüş gözüyle bakılıyor ülkede. O nedenle uzun kilometreler yapılmasına rağmen, yüksek kilometreler yapılmasına rağmen satılırken ikinci elinde bakımlı olması koşuluyla sorun çıkarmayan bir motor Xmax iki yüz elli. Hoş bir sesi var. Egzozundan gelen, motorundan gelen hoş bir tınısı var. Sport scooter ünvanını sonuna kadar hak ediyor. Bunu da görüyorsunuz. Yani öyle diğer scooterlar gibi tızız diye sessiz sedasız geçip gitmiyor. Ben buradayım birader diyor. Zaten, e, ön led farları muazzam.
Aynada gördüğünüz zaman arkadan gelenin bir scooter değil, böyle bir sport touring veya racing olduğunu düşünebiliyorsunuz. Güzel geniş bir bagaj hacmi var. iki adet kapalı X-Large kask alabiliyor. Kapalı derken full face, tam kapalı kaskı kastediyorum arkadaşlar. Yani öyle yarım kask, nazi kaskı vesaire değil. Bayağı bildiğiniz kapalı kasktan adam iki tane bana mısın demeden alıyor. Yakıt tüketimi oldukça ekonomik. Yani sıkıştırmadan kullanmış olduğum bir video çekmiştim biliyorsunuz. O videoda iki nokta dört litre yaktı. Ki yani hem kış mevsimindeyiz, hem motosikletin üzerinde kışlık lastikler var, hem de binicisi ağır. Normal bir insan evladı, şöyle yetmiş beş seksen kilo bir adam ılıman bir iklimde düzgün yol lastikleriyle falan binse demek ki iki nokta iki litreyi, belki iki nokta bir litreyi falan yakacak. Çünkü ağırlık, e, lastik sürtünme katsayısı ve havanın soğukluğu yakıt tüketimini direkt etkileyen olaylar. Geçtiğimiz üç bin kilometre içerisinde bunu ikinci motor olarak almış olmamın verdiği bir yanlış karar var. Yani eğer direkt olarak bu motorla gezeceğimi bilseydim kesinlikle xmax üç yüz alırdım. Niye üç yüz alırdım? xmax üç yüzler tam olarak bundan yüzde yirmi hem güç hem hacim olarak daha yüksek makineler. Geri kalan bütün donanımları da aynı. Bu nedenle eğer xmax üç yüz almış olsaydım muhtemelen çok daha mutlu olacağımı düşünüyorum. Özellikle yokuş yukarı hızlanmalarda, uzun rampa tırmanışlarında farkı algılayabileceğimi, hissedebileceğimi tahmin ediyorum. Bunlar tamamen benim kişisel yorumlarım arkadaşlar. Yani herhangi bir yasa değil, kanun değil. Tamamen kendi kullanıcı yorumlarımı yapıyorum. Aynaları falan oldukça güzel. Yani Tracer dokuz yüzde ben, e, bu rahatlıkta bir ayna kullanmamıştım, öyle söyleyeyim. Şu takmış olduğum ekstra çanak aynalar da sürüşüme oldukça pozitif etki yarattı. Sadece bu çanak aynalar da değil, bildiğiniz gibi motosikleti aldıktan hemen sonra rüzgarı ellerimden kesmesi için sağa ve sola bu görmüş olduğunuz G P Composite elcik korumaları, rüzgar deflektörlerini yerleştirmiştim. Bunun haricinde yine Monero'nun Çin malı bir elcik ısıtmasını takmıştık yüz elli liraya. Bu ön camı, orijinal camı bir tık yukarı almıştık. Bunun da nasıl yapıldığını basitçe bir video ile göstermiştim yine kanalda.
Lastikleri hemen alır almaz Anlas Winter Grip iki kış lastiğiyle değiştirdim. Çünkü gerçekten kışın bu motosikleti kullanıyorum ve kanalda da izlediyseniz eğer karda, yoğun kar yağışında eve gittiğim videoda da bir buçuk saat boyunca her türlü koşulda hiç kaymadan, hiç patinaj çekmeden, hiç neredeyse T C S'yi devreye sokmadan oldukça rahat bir şekilde beni evime ulaştırdı bu lastikler. Kesinlikle hiç kimseden herhangi bir ürün, ücret vesaire almadım. Yani sponsorluk ya da reklam olarak. Bunlar kullanmış olduğum ürünler, anlatmış olduğum aksesuarlar vesaire hepsi benim kendi cebimden son kuruşuna kadar piyasa fiyatıyla alınmış ürünler arkadaşlar. Ancak dediğim gibi memnun kaldığım ürünleri burada sizinle paylaşıyorum. Memnun kalmadığım ürünleri de kesinlikle önermem. Bunu da buradan sizlerle paylaşırım. Motosikletin yine büyük premium motorlarda olmayan bir özelliği var. Anahtarsız giriş ve çalıştırma. Yani motoru hiç anahtar kullanmadan cebinizde açık akıllı anahtar varken kullanabiliyorsunuz. Tracer dokuz yüz kullanıyordum. Şimdi muhtemelen yeni çıkanında bile yok yani anahtarsız giriş ve çalıştırma. Bu gerçekten güzel, konforlu bir özellik. Özellikle böyle yağışlı havalarda vesaire cepten anahtar çıkarıp kontağa sokmakla uğraşmıyorsunuz ki ben gerçekten soğuk bir iklimde yaşıyorum. Tracer dokuz yüzün geçen yıl kontağı donmuştu arkadaşlar. Anahtarı ısıtıp ondan sonra kontağa soktum, bayağı cos diye ses çıktı. Sonradan kontak açıldı ve motoru çalıştırabilmiştim. Bu da güzel bir özellik. Sağ ve solda iki tane böyle saklama yeri var. Arabalardaki torpidolara benziyor. Sol taraftaki elektrikli. Onu gene buradaki L E D yazan butonla açıyorsunuz. Motosikletin bagajı da elektrikli açılıyor. Onu da bu alttaki seat yazan butonla açıyorsunuz. Motosiklet kontağı kapalıyken veya tam açık konumdayken seleyi açıp kapatamıyorsunuz arkadaşlar. Yani sele altındaki bagajı kullanamıyorsunuz. Muhtemelen güvenlik önlemi olarak düşünülmüştür diye düş-, düşünüyorum, tahmin ediyorum. Yine aklınıza gelen bir soru vesaire varsa videonun altında bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Cevaplamaktan eğer biliyorsam keyif alırım. Kimler xmax iki yüz elli almalı? Günlük işe gidip gelen, belki yılda bir iki kez uzun yol yapan adamlar xmax iki yüz elli alabilirler arkadaşlar. Ama işte gazlamayı çok seviyorum, sürekli gazlıyorum falan diyen adam gidip R yirmi beş işte veya M T yirmi beş alabilir. Hem çift silindir oluşu hem manuel oluşu daha bir motosiklet kullanıyormuş hissini size yaşatacaktır. Çünkü bunda böyle bir şey yok işte, böyle gaz ve fren var. Açıp kapatıyorsunuz. Motor kendi kendine gidiyor. Yani çok fazla beceri, çok fazla şoförlük Tecrübe vesaire isteyen bir motosiklet değil. İlk motosiklet olarak bile benim kanaatimce kullanılabilir. Çünkü sakin, yani huyu suyu belli. Otomatik vites olduğu için böyle gaz açınca ön kaldırayım, kafasına geçeyim. İşte frenleri de çok kuvvetli olmadığı için frene basınca da işte stopiye geleyim, adam üstümden atayım vesaire durumları yok. Lastikleri kendi sınıfına göre normal lastikler işte. Önde on beş, arkada on dört lastik var. Ve arkadaki lastik yüz kırk lastik arkadaşlar. Bu da motosikletin gerçekten kendi çapında çok iyi viraj almasını sağlıyor. Ancak iki teker arasındaki mesafe, bu wheelbase denen açıklık birazcık kısa olduğu için vitesli motosikletlere göre motor bir anda yüksek hızlarda, böyle yüz otuzlarda yüz kırklarda falan artık çırpınmaya başlıyor. Çünkü iki teker arasındaki mesafe o virajı alabilmeye yeterli değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sürekli olarak uzun yol yapıyorsanız eğer, yine bunun büyük ağabeyleri xmax dört yüz veya işte T-Max beş yüz otuz sizin için daha uygun bir çözüm olabilir. Ama kullanmadığım motosiklet hakkında herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. Zaten bu videonun da üç bin kilometre sonra gelmesinin sebebi bu. Yani adam bir tane motoru alıp şöyle bir tur atıp ondan sonra da bu motor hakkındaki görüşlerini beyan ediyor. Ben bunu doğru bulmuyorum arkadaşlar. Yani bir tur atmayla, işte birazcık dolanmayla, bir depo benzin bitirmeyle falan bir motosikletin size fikir verebilmesi pek mümkün değil. Birçok koşulu yaşamanız gerekiyor. Yani ani fren yapmanız gerekiyor, ani gidon kırmanız gerekiyor, ani kalkış yapmanız gerekiyor. Bunların hepsini yaşadıktan sonra hani bu motorla ilgili bir görüş, bir fikir beyan etmek daha basit, daha kolay geliyor bana. Mesela ben bu motoru aldığımda farları fabrika çıkışı direkt şöyle motorun önünü aydınlatıyordu. Hemen bu farın arkasında bir tane sekiz numara anahtarla açılıp kapanan bir far ayar vidası var. Mafsallı cırcırla bu motoru duvara karşı düz tutup bir ayar yaptım arkadaşlar. Bu kadar basit. Ondan sonra şimdi gece sürüşü vesaire videosu denk gelirse bakın, yani farlarım gayet düzgünce ileriyi, yolu aydınlatıyor. Yağmurda da karda da kullanıyorum. Herhangi bir, bir problem olmuyor. Çünkü selektör fonksiyonu da bununla birlikte düzeliyor arkadaşlar. Şimdilik benim motorla ilgili söylemek, anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin bu konu hakkındaki görüş, fikir ve sorularınızı merak ediyorum. Lütfen video altına bunları yazmaktan çekinmeyin.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz alt taraftan beğen butonuna basmayı ve videolarımın devamı için bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.